Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tadını seveceğiniz limonlu brownie tarif vereceğim. Malzeme listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. İyi seyirler. İlk olarak 4 yemek kaşığı tereyağımızı eritelim. Yağımız eridikten sonra ocağımızın altını kapatalım. Beyaz çikolatamızı ekleyip içinde eritelim. Çikolatamız içinde eridikten sonra soğumaya bırakalım. Brownie'mizi yapmaya başlayalım. 3 adet yumurta. Şekerimizi de ekleyip beyazlaşıncaya kadar çırpalım. Daha sonra 1 adet limon kabuğu rendesi, yarım limon suyu, eritmiş olduğumuz beyaz çikolatamızı da ekleyip tekrardan çırpalım. Unumuzu eleyerek ekleyelim. Un ekledikten sonra çırpma işlemini bırakıp yavaş yavaş karıştıralım.
Ununuzun markasına göre değişiklik göstereceği için 1 su bardağı un ekledikten sonra sulu bir şekilde akıyorsa 1 yemek kaşığı veya 2 yemek kaşığı daha un ekleyebilirsiniz. Fırın kabımızın üzerine yağlı kağıdımızı koyup üzerine dökelim. Yağlı kağıdınız büyük gelirse kenarından kesin. 175 derecede kontrollü bir şekilde 15-17 dakika kadar pişirelim. Soğuduktan sonra yağlı kağıdından çıkartıp ters çevirelim. Sosu için limon suyunu ve pudra şekerini karıştırıp üzerine dökelim. İstediğimiz şekilde keselim. Üzerini istediğimiz gibi süsleyelim. Farklı tarif arayanlara tadını seveceğiniz limonlu brownie'miz hazır. Desteğiniz için, diğer tariflerimden haberiniz olması için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.